Sen ne güzelsin böyle. Ha? Ne güzelsin sen. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Ne güzelsin sen böyle. Atların alnına hayır yazılmış kıymetli dostlar. Ata dokundun muydu? O da sana sevgisini belirtir. Tanışmak için ona dokunmuş oluyorsunuz kıymetli dostlar. Böyle elinizle burnun kısmına dokunduğunuz zaman artık o size bağlanıyor. O size bağlanıyor. Evet. Bu atı şimdi biz kendimize bağlamış olduk. Kıyamete kadar atların alnına hayır yazılmış. Alnına dokunmak güzel. Sevilmek istiyor da dokunulmak. İnsanın büyülü bir eli var. Büyülü bir etkisi var. Bütün canlılar, bütün mahlukatlar sevgiyle dokunduğunda sana karşılık verir. Atlar da daha hisli hayvanlardır.